Kıymetli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala insanı dünyaya göndermiş ve insana, kula bir takım misyonlar yüklemiştir. Allah Subhanahu ve Teala'nın kullarını yaratıp, yarattıktan sonra dünyaya göndermesi ve dünyada da onlardan, kullarından bir şeyler beklemesi Allah Subhanahu ve Teala'nın temelde bir imtihanıdır. Allah Subhanahu ve Teala kullarını dünyada bir hayat yaşarken kendilerinden, kullarından istemiş olduğu temel bazı sorumluluklar vardır. Allah Subhanahu ve Teala'ya ibadet etmek, onun imtihanlarını başarıyla tamamlamaktır. Allah Subhanahu ve Teala dünyanın kendisini zaten bizzat imtihan olarak kullarına vermiştir. Bu dünya hayatı içerisinde ise farklı farklı imtihanlarla, farklı farklı musibetlerle kullarını tekrar bir daha imtihan etmektedir. Allah Subhanahu ve Teala bu imtihan dünyasında, bu kulluk dünyasında insanın kalbini rahatlatması için, insanın yön bulabilmesi için insana bir takım ayetler indirmiştir. Allah Subhanahu ve Teala insana bir kitap göndermiştir. Ta ki bu dünya hayatı içerisinde yönünü bulabilsin o kitapla ve maruz kaldığı musibetler ve imtihanlarla o ayetlerin ışığında, maruz kaldığı imtihanlarda o ayetlerin ışığında rahatlayabilsin ve ne yapacağını bulabilsin diye. Bugün sizlere İbrahim suresinin son ayetlerini okumak istiyorum. Aslında insanın yaşamış oldukları, Allah Teala'nın kendisine indirmiş olduğu ayetleri nasıl anlayacağını da idrak etmesinde önemli bir etkendir. İnsan beş yıl önce, on yıl önce okuduğu bir ayeti kerimeyi on yıl sonrasına göre daha az idrak edebilmektedir. Çünkü yaşamış oldukları şeyler, görmüş oldukları, tanımış oldukları, tanıklık etmiş oldukları ya da başına gelen musibetler, imtihanlar ya da müminlerin, Müslümanların geçirmiş olduğu imtihanların neticesinde beş yıl sonrasında, on yıl sonrasında okumuş olduğu bir ayet kendisinde daha fazla bir fehme ve farklı idraklere yol açabilmektedir. Allah Subhanahu ve Teala İbrahim suresinin son ayeti kerimelerinde şöyle buyuruyor. Buyuruyor ki: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz zannetme. Zulmeden insanlar, zulmeden iktidar sahipleri, zalimler dünyada bir takım zulümler yapabilirler. Yeryüzünde fitne ve fesadı yaymak için, kullara zulmetmek için, adaletsizlik yapmak için bir şeyler yapıyor olabilirler. Ama sen sakın Allah Teala'yı onların yaptıklarından habersiz zannetme. Bu bir müminin okuduğu zaman kalbine, sadrına şifa verecek bir ayeti kerimedir. Çünkü müminler, Müslümanlar yeryüzünde kullarına yapılan, yeryüzünde kullara yapılan zulümlerin neticesinde çoğu kere aciz kalmaktadırlar. Dikkat edin, bu ayet bizler okumazdan önce önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme indirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bir takım imtihanlara maruz kalırken Allah Teala önce bu ayeti kerimeyi indirdi ona. Ve aslında insanların, kullarının kalbine şifa olması beklenmektedir. Sakın Allah Teala'yı zalimlerin yaptıklarından habersiz zannetme. Çünkü kullar çoğu kere aciz kalır zulme karşı. Çoğu kere yapacak bir şey bulamazlar belki de. Ancak sen sakın zalimlerin yaptıklarından Allah'ı gafil zannetme. Allah el-alim olandır. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absâr. Allah Teala o zalimleri gözlerin böyle dehşete kapılıp da yerlerinden fırlayacağı bir güne ertelemektedir. Dünyada zalim zulmünü devam ettirebilir. Kafir küfrünü devam ettirebilir. Zalim ve zalimler, iktidar sahipleri insanları ezebilir, mustazaf konumuna düşürebilir. Ama Allah Subhanahu ve Teala'nın bunun hesabını sormayacağı asla mümkün değildir. Kesinlikle Allah Teala bunun hesabını soracak. Hangi gün soracak? Bu dünyadan çok daha dehşetli bir günde soracak. Ahiret gününde soracak. Gözlerin dehşetten dışarıya fırlayacağı günde o zalimleri Allah Subhanahu ve Teala o gün hesaba çekecek. Oraya ertelemektedir. Zalimler zulmüne devam ediyor diye Allah Subhanahu ve Teala bunu bilmiyor zannetme. Sakın bundan gafil zannetme. Muhti'ine muqni'i ru'usihim la yerteddu ileyhim tarfuhum. Onlar böyle başlarını dikerler, başlarını dikerek koşarak giderler ve kendi nefislerine dahi gözleri ilişmez. Hallerini dahi göremezler. Ve ef'idetuhum heva, ve onların kalpleri bomboş bir halde o kıyamet gününde o gözlerin dehşetle dışarıya fırlayacağı bir günde onların, bu zalimlerin hali, bu kafirlerin hali böyledir.
وَاَنْذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. İnsanları azabın geleceği ve şöyle diyecekleri güne dair insanları uyar. İnsanlara bir azap gelecek ve zulmeden, nefislerine zulmeden, insanlara zulmeden, yeryüzünde fitne ve fesada yol açan insanlar şöyle diyecekler. Rabbena ahirna ila ecelin garib. Ya Rabbi bizi şöyle yakın bir zamana kadar daha erteleseydin. Nucib daveteke ve nettebi'ur rusul. Senin davetine icabet etseydik ve peygamberlerine uysaydık diyecekler. Zalimlerin böyle diyeceği ve içerisinde azabın olduğu güne karşı insanları uyar. İşte o kıyamet gününde zalimler yapmış olduklarının dehşetiyle karşı karşıya kalınca bu sefer gerisin geriye dönmek isteyecekler. Yaptıklarından vazgeçmek isteyecekler. Keşke dünya hayatında Allah Teala'nın davetine icabet etseydik de peygamberlere uysaydık da salihlerden ve müminlerden olsaydık diyecekler. İşte bugüne karşın insanları uyar. Evelem tekunu. Siz şöyle demiyor muydunuz? Onlara böyle seslenilecek. Evelem tekunu eksemtum min qablu ma lekum min zeval. Hani siz şöyle demiyor muydunuz? Siz şöyle yemin etmiyor muydunuz? Bizim için herhangi bir bitiş, bizim için herhangi bir yok oluş yoktur demiyor muydunuz siz ey zalimler? Ey kafirler? Her şey sizin elinizde zannetmiyor muydunuz? Siz asla yok olmayacağınızı zannetmiyor muydunuz? Ebediyen mülkünüzün, tahtınızın, otoritenizin devam edeceğini ve zulmünüze devam edeceğini zannetmiyor muydunuz? Her şey kendi elinizde. Asla bu günler döndürülmez. Bu günler bizden çekip gitmez demiyor muydunuz? Ama şimdi gün döndü, dünyadan ahirete döndü ve Allah Subhanahu ve Teala yapılanların hepsinin hesabını sormaya başladı. Ama sizler dünyadayken yemin ederdiniz. Sizler dünyadayken bu asla bizden zail olup gitmeyecek derdiniz. وَسَكَنْتُمْ ف۪ي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Ve siz nefislerine zulmeden insanların diyarlarını gördünüz. O diyarlarda yaşadınız, bulundunuz. Bizden önceki insanları düşünün. Şu anki iktidar sahipleri, şu anki zulüm sahipleri insanlara Allah Subhanahu ve Teala aslında bunu söyleyecek. Geçmişi düşünün. İnsanlık tarihini düşünün. Dünya tarihini düşünün. Nice güçlü, kuvvetli insanlar, ülkeler, iktidar sahipleri vardı da Allah Subhanahu ve Teala onları bir çırpıda helak ediverdi. Sonlarını getiriverdi.
Siz işte dünyadayken onların beldelerinde otururdunuz. Onlardan haberdardınız, bilirdiniz. Ve size bu açıkça ortaya çıkmadı mı? Ve tebeyyene lekum keyfe fealna bihim. Bizim onlara ne yaptığımız sizin için ortaya çıkmadı mı? Onların sonlarını getirdik. Süper güç denilen insanların sonlarını getirdik. Sizden güç kuvvet bakımından daha güçlü olan insanların sonlarını getirdik. Allah Subhanahu ve Teala zalimlere dünyadaki durumları hatırlatıyor. Ve tebeyyene lekum keyfe fealna bihim ve darabna lekumul emsal. Ve size biz bunu örnek kılmıştık bunları. Ey zulmedenler, ey zalim olan insanlar, ey yeryüzünde fitne ve fesat sahibi insanlar, ey kullara zulmeden insanlar. Biz sizden daha güçlülerini helak ettik de sizi bunlara örnek kılmıştık bunları size ama siz almadınız bunu. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ. Onlar tuzak kurarlar. Allah Teala'nın da yanında onların tuzakları vardır. وَاِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ. Her ne kadar onların tuzakları dağları yerinden oynatacak olsa da onlar tuzak kurarlar ama Allah'ın katında onlara da kurulan bir tuzak vardır. Onları da bekleyen bir son vardır. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ. Sakın Allah Subhanahu ve Teala'nın peygamberlere vermiş olduğu sözden cayacağını zannetme. Sakın Allah Subhanahu ve Teala'yı peygamberlere verdiği sözden cayacağını zannetme. Allah Teala peygamberlere, müminlere bir söz vermiştir. Allah Teala peygamberlere ve onun yolundan giden insanlara, müminlere, muvahhidlere bir söz vermiştir. Onlara yardımlar vaat etmiştir. Onlara zaferler vaat etmiştir. Onlara iktidar vaat etmiştir. Eğer bunları vermeyecek olursa bile Allah Subhanahu ve Teala onlara cennetler vaat etmiştir. Onlara cennetler vaat etmiştir ve asla Allah Subhanahu ve Teala bu vaadinden dönmez. İnna Allaha azizun zuntikam. Allah Teala aziz, izzet sahibi, güçlü, kuvvetli ve intikam sahibidir. Müslümanların, müminlerin, yeryüzündeki mustazafların, kulların, zulüm görmüş olan kulların intikamını alacak olan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Bakın işte bu ayetler aciz kalan mustazaflar için, bazen elinden bir şey gelmeyen ve zulme maruz kalmış olan insanlar için sadra şifa ayetlerdir. Allah Subhanahu ve Teala bunlarla aslında müminleri teskin etmek istiyor. Allah Subhanahu ve Teala azizdir ve intikam sahibidir. Hiç kimsenin ahını yerde bırakmaz Allah Teala. Kıyamette tahsil edecek. Ahirette tahsil edecek.
يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتُ وَبَرَزُوا لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Hani o gün yer başka bir yerle, gök de başka bir gökle değiştirilir. Ve insanlar bir olan ve kahhar olan, kahhar olan, kahredici olan, tüm gücü kuvveti elinde bulunduran Allah Subhanahu ve Teala'ya sunulurlar. Tüm insanlar, bugün çok güçlü olduğunu zanneden insanlar, bugünkü iktidar sahipleri, bugün yeryüzünde benim sözüm geçer başka kimsenin sözü geçmez diyen insanlar, herkes herkes, büyüğünden küçüğüne, acizinden güçlüsüne kuvvetlisine, yaşlısından gencine, zengininden fakirine herkes kahhar olan bir olan Allah'a sunulurlar o gün kıyamet günü. Hesap için. Ve o gün kıyametten dolayı yer başka bir yerle, gök başka bir yerle değiştirilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerimeyi tefsir ederken dedi ki, hani sizden biriniz bir yolculuğa çıkar da yanına ekmek yapmak için bir hamur alır, sonra onu böyle bir sağ eline bir sol eline çevirir ya, Allah Teala da o gün yerleri ve gökleri böyle elinde çevirecek işte. Eskiden annelerimiz, ninelerimiz ekmek yaparken ellerinde hamuru büyütmek için bir sağa bir sola atarlardı ya, Allah Teala da işte kıyamet günü yerleri ve gökleri başka yer ve gökle değiştirecek. Atınca neresi yer neresi gök değişecek, farklılaşacak. Allah başka bir yerle ve başka bir gökle o yeri ve göğü değiştirecek. Ve teral mucrimine yevme izin. O gün mücrimleri ve zalimleri görürsün. Mukarranine fil esfat. Zincire vurulmuş halde görürsün o gün zalimleri. Mücrimleri, zulmedenleri, yeryüzünde fitne ve fesat çıkaran insanları, müminlerin, müminleri hapsedenleri, müminlere zulmedenleri, kadın erkek çoluk çocuk demeden zulmedenleri, o gün o mücrimleri, o kafir ve zalimleri sen zincire vurulmuş bir halde görürsün. Serabiluhum min katiran. Gömlekleri katrandandır. Giyecekleri, giymiş oldukları, ateşin içerisinde giymiş oldukları o gömlekleri katrandandır. Ve tagşa vucuhehumun nar. Ve ateş onların yüzünü kaplamıştır. Niçin Allah Teala bunu yaptı? Niçin mücrimlere, fasıklara, facirlere, zalimlere, kafirlere böyle muamele etti Allah Teala? لِيَجْزِيَ اللّٰهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ. Allah Teala her bir nefse kazandığının karşılığını vermek için böyle yaptı. Bu dünyada iyilik edenlerin karşılığını Allah Teala iyilik olarak verecek. Kötülük edenlerin karşılığını kötülük olarak vereceğinden dolayı Allah Teala bu neticeyi insanlara vermektedir. Onları ateşe atması, onlara katrandan gömlekler giydirmesi, onları ateşle bürümesi zulüm değildir. İnsanların dünyada yapmış olduklarının karşılığı ve neticesidir.
İnna Allahe seri'ul hisab. Allah Subhanahu ve Teala hesabı hızlı olandır. Hâzâ belâgun linnâs. İşte bu Kur'an, işte bu ayetler insanlar için bir tebliğdir, bir uyarıdır. Ve liyunzeru bihi. Bununla uyarılsınlar diye. Ve liya'lemû ennemâ huve ilâhun vâhidun. Ve Allah'ın tek bir ilah olduğunu bilsinler diye. Kahhar olan Allah Teala, vahid olan Allah Teala, zuntikam olan Allah Teala, aziz olan Allah Subhanahu ve Teala ve aynı zamanda tek ilah, yani söz sahibi, her şeyin sahibi, her şeyin maliki olan da Allah Teala. Bunu insanlar bilsinler ve bu ayetlerle uyarılsınlar. Ve liyezzekkere ulul elbab, ve akıl sahipleri de bundan öğüt alsınlar diye Allah Subhanahu ve Teala bu ayetleri ve bu kitabı ve bu Kur'an'ı insanlara göndermiştir. Değerli Müslümanlar, yeryüzünde iktidar sahipleri kullara, mustazaflara, insanlara zulmediyorlar. Kadınları, çolukları, çocukları hapsediyorlar. Yıllarca ailelerinden ayırıyorlar. Allah Subhanahu ve Teala ancak bunların hiçbirisinden habersiz değildir. Mümin kullara düşen şey Allah Teala'nın yardımını celbedecek olan sebeplere sarılmaktır. Kullara düşen şey sebeplere sarılmaktır. Kullar sebeplere Allah'ın emri olduğu için ve Allah'ın yardımını kazanabilmek için başvururlar. Ama bilirler ki Allah Subhanahu ve Teala bunların hepsinin sahibi ve bunları çözecek olandır. Ve bunları bilir ki kullar, Müslümanlar, müminler, işte bu okuduğumuz ayetlerde olduğu gibi bizler aciz kalsak da, bizler mustazaf kalsak da Allah Subhanahu ve Teala bunlardan gafil değildir. Ve bunların hesabını görecek olan ve bunun mazlumların, zulme uğramışların ahını yerde bırakmayacak olan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Allah Subhanahu ve Teala yeryüzünde zulüm gören, yeryüzünün doğusunda ve batısında esaret altında bulunan erkek ve kadınları esaret bağlarını çözsün. Allah Subhanahu ve Teala tez zamanda mağdur duruma düşmüş, esir bırakılmış kadınları, ablaları, bacılarımızı, annelerimizi, teyzelerimizi ehillerine sağ salim gerisin geriye döndürsün. Allah Subhanahu ve Teala onlara dinleri hususunda, dinleri hususunda bir imtihan vermesin. Allah Subhanahu ve Teala onların namuslarını, ırzlarını, onurlarını, evlatlarını korusun ve muhafaza etsin.